Herkese merhaba. YouTube kanalımda hoş bulduk canım arkadaşlarım. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Unutmayın ki anında en yeni videolara, anında en yeni bilgilere sizler ulaşın canım arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Şimdiden hoşça kalın. Son dönemde kariyerin zirvesini yaşayan yakışıklı oyuncu Kerem Bürsin magazin gündeminden düşmüyor arkadaşlar. Ünlü oyuncu Bürsin sosyal medyada gündemi olmaya devam ediyor. Yaptığı paylaşım takipçileri tarafından beğeni yağmuruna tutuldu. İşte sosyal medyada e, fırtınalar estiren o fotoğraf arkadaşlar ve o pozlar. Benden bu kadar canım arkadaşlarım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Canlarım benim. Videomda kalın. Ee, anında en yeni videolara sizler ulaşın canlarım benim. Yorum kısmına da yorumlar yazarsanız mutlu olurum. Çünkü hepsini teker teker okuyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum canım arkadaşlarım. Hoşça kalın.